Kocadım gönül kocadım. Bırakın bu ipek yansın, benden sonra dosta kalsın. Belimi büken utansın. Kocadım gönül kocadım, beni yıpratan utansın. Kocadım gönül kocadım, dağılmış umudum halim perişan. Niye garip garip ağlar bu gelin, düşer gözlerinde yaş damla damla. Gurbet türküsünü söyler bu gelin, düşer gözlerinden yaş damla damla. Gurbet türküsünü söyler bu gelin, söyler bu gelin, anam anam, söyler bu gelin, söyler bu gelin, ölüm ölüm, söyler bu gelin. Gurbet türküsünü söyler bu gelin, geçen yolcuları eyler bu gelin.
Dengine düşmemiş, saralmış solmuş, erimiş bir deri, bir kemik kalmış. Dengine düşmemiş, saralmış solmuş, erimiş bir deri, bir kemik kalmış. Sanki bir yaralı ceylana dönmüş. Leş vurur yarama, dalar bu gelin. Sanki bir yaralı yılana dönmüş. Leş vurur yarama, dalar bu gelin. Dalar bu gelin, ölem ölem, dalar bu gelin. Dalar bu gelin, anam anam, dalar bu gelin. Geçen yolcuları eyler bu gelin. Gurbet türküsünü söyler bu gelin. Kıskanırım, kıskanırım seni dünya tatlısı. Arı yanağından bal alır gider. Giyinip kuşanma şalı libası. Nazara gelirsin dil alır gider. Aşıkın maşuka sitemdir kârı. Gül olmazsa bülbül eder mi zarı? Allah'ı seversen çıkma dışarı. Rüzgar zülfünden tel alır gider. Konuşmaya bile düşersin dile. Ne olursun bir tanem çektirme çile. Aylar yıllar değil bir dakika bile. Korkarım ömrümden yıl alır gider. Eşin yoktur, tek gelmişsin evrene. Okursun meydana zaman devrana. Ağlayıp gözyaşı dökme çevrene. Billahi dünyayı sel alır gider. Canım, canım feda olsun senin yolunda. Ne tatlısın, bal dökülür dilinde. Doldur, doldur, doldur ver zehiri içem elinde. Süzülür bedenden, bal olur gider. Bal olur gider. Bal olur.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Daha sonra beraber olacağız inşallah.
Ben köye gittim geldim.
Güzel. Vallahi çok güzel bir kelime söyledi en sonunda, duydun mu? Dolduruver elinde zehirim, bedenimden bal olur gider. Ya. Değil mi? Ben Ziyaret Köyü'nde Zülfikar Osman abiden e, Param Var mı Paran şarkısını tüm ziyaret köylere ne armağan ediyorum. Teşekkürler demiş. İyi programlar.
Sizleri çok seviyoruz. Çobanoğlu evden eve taşımacılık personelleri adına ben Abdullah, sıradaki parça tüm Gaziantep halkına gelsin.
Ela gözlümü çalarsanız çok sevinirim. Bu parçayı çok sevdiğim eşim e, Koray'a armağan ediyorum. Eğer çalarsanız sevinirim. Teşekkürler demişler.
Hayırlı akşamlar. Bir barak bekliyoruz. Mehmet Kılıç.
Evet, bir barak bekliyoruz Mehmet Kılıç. Ee, ben Yumalık Cerit Köyü'nden, Yukarı Cerit Köyü'nden Ramazan e, ne? Keyif senden e, rahmetli kardeşimin anısına e, kardeş uykusundan düş ne? Düşüm yattım.
Tabii. Hı hı.
Yat, yatam yatam uyanam adlı efendim.
Ateşler düştü yani. Ateşler düştü yani şu dağın arkasına.
He, biraz e, şey yapmışlar direkt, yani şarkının diliyle yazmışlar.
Senin de biraz Türkçen zayıf.
Dayanamayayım abi.
Biraz evet çalarsanız sevinirim demişler.
Dayanamayayım.
İyi akşamlar. Ben Sait Turan Gül Osman Sadık abiye ve oradaki herkese saygı ve hürmetlerimi sunarım. Sadık abiden sen olmazsan
Sağ olun. Kara gözlüm.
Evet, sen olmazsan Karagöz'ün Beydi Sadık'tan istiyoruz. Evlerin önü.
Seni resmen Yaşar Güler ailem için tüm araban çobanları.
Evet, parçasını istiyorum. Ben Hatice Dal Kılıç demiş. E, Seyyah Elektronik'ten hediye alabilir miyim demiş. Tabi telefon numarası doğru. Biraz sonra bunları şey yapacağız.
İyi akşamlar. Ben Sadık Bey'in yeğeni Zeynep Değil misin parçasını bilir ailesine, dayıma, abime, Arzu'ya ve Tarık'a ve Hisar T V ailesine.
Hı hı. Az önce okumuştum.
Evet. Evet, armağan ediyorum demiş. Ee, Sinan ben Ersen'den e, erkek sözü parçasını istiyorum demiş. Evet, Ersen biraz sonra bir tane okuyacak. Suzan Can Kılıç. Yine Suzan Can Kılıç.
Bizim Suzan olmasın.
<laughs> Bilmiyorum, Suzan Can Kılıç yine Seyyah Elektronik'ten bir hediye de ben almak istiyorum demiş. Evet, Seyyah Elektronik'ten bir hediye vereceğiz biraz sonra. Selamlar, ben Aydıntepe'den İbrahim Koca Aslan, Gül Osman'dan intizarlı e, intizarlı Gerdek.
Gerdek gecesini kardeşim Ali için ve tüm nan nankörlere gelsin. Na, tüm nankörlere gelsin.
Canan Kara ben Seyyah Elektronik'ten e, bir hediye de ben almak istiyorum. Telefon numarası bu demişler. Evet, telefon numarasını doğru gönderiyorlar.
Valla mesajlar çoğalmaya başladı ama.
Evet, mesajlarınızı gönderiyorsunuz. Biz burada hem hediye vereceğiz, hem mesajlarınızı okuyacağız, hem de istediğiniz parçaları sevdiklerinize armağan edeceğiz.
Ben istek isteyebilir miyim?
Sevgili e, İsmail Uğur şu anda bizleri izliyor. Misafirleri var. Onun için de Ersen bir tane okuyacak. Ersen okuyacak. Ondan sonra Sadık abiye döneceğiz. Ondan sonra tanıtımlarımıza yine geçeceğiz. Seyyar Elektronik'te neler var? Onları bir daha tanıyacağız değil mi?